Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, gerçekten çok uğraştım ben bu TOYZZ SHOP poşetine. Özellikle de şu yazılarına çok uğraştım. Çünkü bayağı hepsi değişik bir yazı stiliydi. O yüzden çok uğraştım. Ve açmak için bu TOYZZ SHOP poşetini yaptım. Umarım siz de içindeki oyuncakları beğenirsiniz. dört tane çok şirin oyuncak yaptım. O zaman hemen içinden bir tane alalım ve açmaya, e, TOYZZ SHOP poşetimizin içindeki oyuncakları açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, TOYZZ SHOP poşetim burada. Makasını aldım. Hemen açmak istiyorum ve çok heyecanlıyım ben çünkü çok uğraştım ve sizlerin de çok beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü gerçekten çok gerçekçi bir poşeti oldu ve ben çok beğendim yaptığım bu şeyi. Hemen bir paket seçiyorum. Hot Wheels. Hot Wheels çıktı arkadaşlar. Buradaki Hot Wheels yazısını sığdıramadım. O yüzden oraya bakmasanız da olur. Burada ne yazıyor? Color Shifters. Yani renk değiştiriyor demek galiba. Bakın burada da bir su fışkırıyor arabanın üstüne. Yani suda renk değiştiriyor demek galiba. O zaman hemen arabamı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, arabam bu şekilde çıktı. Ben çok beğendim. Keşke gerçekten renk değiştirme özelliği de olsaydı. Ama belki bir dahaki sefere eğer böyle bir oyuncak açılımı yaparsam belki öyle bir şey yapmaya çalışırım, gerçekten renk değiştiren bir şey. Şimdilik tek erkek oyuncağım bu Hot Wheels'tı. Şimdi yeni bir oyuncağıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, yani Hot Wheels oyuncağımı açtım. Şimdi sıradaki oyuncağımı alacağım. Bakalım ne çıkacak. Umarım hepinizin çok seveceği bir şey çıkar. Çekiyorum, çekiyorum. Gelmedi bir arkadaşlar bir türlü. Şöyle derinlerden bir şey seçeyim en iyisi. Geliyor, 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 geliyor. Sumsum geldi arkadaşlar. Bu sumsumu ben sizinle açmak istiyorum. O yüzden makasımı hemen aldım. Şimdi bunu köşesinden köşesinden açmaya başlayacağım. Şöyle şu arka tarafa kesiyorum ki uçları. Evet arkadaşlar, kesmeye devam ediyoruz. Daha demin e, yanlışlıkla e, kamera durdu da. O yüzden gitti. Şimdi bakalım gelmiş mi sumsumlarımız. Bakalım. Bu arada bundan arkadaşlar iki tane sumsum çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Şöyle ucunu bulabilsem. Evet, bulacağım yakında. Heh, buldum. Bakalım ilk sumsumumuz kim olacak? Çok heyecanlı. İkisi birden gelmesin. Mickey fare galiba arkadaşlar benim sandığım. Evet. Mickey çıktı arkadaşlar. Birinci sumsumumuz Mickey. Hemen bu birinci güzel sumsumumu böyle koyuyorum. İkinci sumsumumu alayım.
Şöyle gelsin. Bu da köpek. Ay, bunun adını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi sıradaki oyuncağımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi artık sıradaki oyuncağımı açacağım. Umarım güzel bir şeyler gelir. Artık daha kız oyuncağı gibi bir şeyler gelsin. Ay ama arkadaşlar iki tane geldi. iki tane. Arkadaşlar Little Pet Shop çok güzel olmuş. Şu yazı için çok uğraştım. Miniş için de uğraştım ama aynı moru tutturamadım galiba. Çünkü o mordan bende yoktu. Ama şu Little Pet Shop yazısını gerçekten çok beğendim. Şimdi bu minişi de hemen açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, Little Pet Shop yazısını da aldım çünkü çok beğendim. Bunu da bir yerde de koyup saklayacağım, yani atmayacağım çünkü çok uğraştım. Onun dışında böyle mor bir miniş, gözleri kahverengi ve yeşil kabuklu çok tatlış bir miniş. Bunu hemen diğer oyuncaklarımın arasına koyuyorum. Ve maalesef son ve dördüncü oyuncağımı açmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer oyuncağımı açmaya gidiyorum. Ama maalesef ki son oyuncak. Eğer bu e, videoma çok beğeni gelirse bunu bundan armağan oyuncağını da yapacağım. E, ya da başka bir o, oyuncak mağazasının ikisini. Şimdi bunu açtım. Shopkins. Yani Cici Bici ve bu Shopkins yazısı için de bayağı uğraştım. Ve çok şirin bir Cici Bici çıktı. Bu Cici Bici'yi hemen şöyle raf rafta galiba raftaki minişler Cici Bici'lerden bu e, tatlı Cici Bici'yi de hemen rafından alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle çok şirin bir e, Cici Bici çıktı. Çok tatlı böyle reçel e, kavanozu. Çok şirin bir Cici Bici. Ve maalesef Cici Bici'nin olduğu rafta bomboş kaldı. Evet arkadaşlar, benim oyuncaklarım bu kadar ve ben oyuncaklarımı çok beğendim. Aralarından en çok ben galiba şu e, minişi beğendim. Beğendim. Minişin yazısı da çok güzel oldu. Gerçekten aralarında en çok bunu bu bunun için uğraştım. Ee, onun dışında sizin favori e, oyuncağınız hangisi oldu? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlar ya bu taraftadır ya da bu taraftadır. Lütfen eğer yorumlar açıksa yazın. Ben de bir dahaki sefere armağan oyuncağın paketini yapayım mı yapmayayım onu da yazın. Görüşürüz. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.